Merhaba canlarım, canım terazi burçları, sohbetimize, evimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tatlılarım. Bu hafta yine masaya oturduk, gökyüzünün fısıltılarını, daha doğrusu çığlıklarını sizin için tercüme etmeye geldik. Konumuz ne mi? Tabii ki terazi ve yükselen terazi burçları için 16-22 Şubat 2026 haftası.
Hoş bulduk ve evet, bu hafta fısıltıdan çok şey bir rock konseri var sanki gökyüzünde.
Hah, aynen öyle. İki astrolog arkadaşın gökyüzü dedikodusu başlıyor yani.
Ballarım, bu hafta gökyüzü adeta spot ışıklarını sizin üzerinize çeviriyor. Öyle sıradan bir hafta değil.
Neden değil? Hemen söyle, meraklandırma bizi.
Çünkü haftanın ana olayı 17 Şubat'ta Kova burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması.
Tutulma, işte en sevdiğimiz kaos anları.
Aynen öyle ve bu tutulma sizin haritanızda çok ama çok keyifli bir alanda oluyor, 5. evinizde.
Yani nerede? Açalım hemen o kapıyı.
5. ev demek aşk, flörtler, yaratıcılık, hobiler, çocuklar.
Hayattan keyif aldığınız her şey.
Aynen öyle. Hayatın sahnesi. Ve bu tutulma o sahnede yepyeni, ışıkları bol bir oyunun başlayacağının habercisi.
Harika. Güzellerim hazırlanın, aşk kapınızı çalmak üzere o zaman. Bekarlar için müjde mi var?
Hem de nasıl bir müjde. Ama bu öyle klasik romantik komedi filmi gibi bir başlangıç olmayabilir.
Nasıl yani?
Kova burcunda olduğu için bu tutulmanın getireceği ilişki daha çok bireyselliğe ve özgürlüğe önem veren bir yapıda olacak.
Hani o birbirini baskılamayan, olduğun gibi sevilme teması mı?
Kesinlikle ben ben olmaktan vazgeçmeyeceğim, sen de sen olmaktan vazgeçme, biz böyle bir biz olalım diyen bir ilişki.
Bu çok tanıdık geldi. Aslında bu 2024'ten beri işlenen bir konu değil miydi? Güney Ay düğümü terazideyken öğrendiğimiz o ilişkide kendinden ödün verme dersi.
Mükemmel bir bağlantı kurdun. Tam olarak o dersin devamı. Gökyüzü 2 yıldır size önce sen demeyi öğretiyordu.
Şimdi de final sınavı gibi mi? Bakalım ne kadar öğrenmişsin? İşte tam olarak bu. Ama bu sınavda bir de sürpriz soru var. Uranüs. Ah, başımızın tatlı belası. O varsa işin rengi değişir.
Hem de nasıl? Tutulma Uranüs'ten sert bir açı alıyor. Bu da demek oluyor ki her şey ani, şaşırtıcı ve beklenmedik olabilir.
Beklenmeyeni bekleyin durumu yani.
Aynen. İlişkisi olanlar için bu biraz elektrikli olabilir.
Nasıl yani? Kavga gürültü mü?
Kavga olmak zorunda değil ama. Hani o halının altına süpürülen sorunlar vardır ya.
Hah, vardır.
İşte Uranüs o halıyı bir anda çekip alabilir. Altta yatan ne kadar sorun varsa pat diye ortaya dökülebilir.
Bu aslında iyi bir şey değil mi? Bir nevi temizlik.
Kesinlikle bir arınma fırsatı.
Ama evet, o konuşmalar biraz elektrikli geçebilir. Bağlanma stilleriniz, güven anlayışınız hepsi masaya yatırılabilir.
Peki bekarlar, o beklenmedik etki onlarda nasıl çalışır?
Hani o klasik laf vardır ya, büyük aşklar nefretle başlar diye.
Evet.
İşte bu hafta asla olmaz dediğiniz, belki hiç tipiniz olmayan birine karşı inanılmaz bir çekim hissedebilirsiniz. Uranüs kalıpları kırmayı sever.
Yani benim bu kişiyle ne işim olur dediğimiz yerde aşkı bulabiliriz. Şahane.
Tam olarak bu. Şaşırmayın yeter.
Peki bu kadar aşk meşk konuştuk ama 5. ev sadece bu değil. Yaratıcılık, hobiler, onlar ne olacak?
Aksine tam zamanı. O uzun süredir ertelediğiniz sanatsal proje, o başlamak istediğiniz yeni hobi.
Evet.
İşte bu tutulma onlara başlamak için inanılmaz bir gaz veriyor. Uranüs'ün ani ilhamlarıyla aklınıza daha önce hiç gelmemiş fikirler bulabilirsiniz.
Yani içimizdeki o farklı, orijinal sesi çıkarma zamanı.
Kesinlikle. Gökyüzü resmen hadi ne duruyorsun diyor.
Peki ya çocuk meselesi? Çocuğu olan teraziler için ne ifade ediyor bu?
Onlarla ilişkilerde yeni bir dönem başlayabilir. Daha özgürlükçü, daha arkadaşça bir ilişki. Onları bir birey olarak daha çok anlamaya başlayabilirsiniz.
Çocuk sahibi olmayı düşünenler için de bir tetiklenme olabilir mi?
Olmaz mı? Sürpriz bir haber veya bu yönde atılacak ani bir karar. Her an her şey olabilir.
Hayatın bu alanında resmen bir festival var. Ama bir yandan da bir uyarı var değil mi finansal konularda?
Evet, bu çok ama çok önemli bir uyarı. Beşinci ev aynı zamanda borsa, şans oyunları gibi riskli yatırımları da yönetir. Uranüs'ün şok etkisiyle birleşen bir tutulma bu alanlarda fevri davranmak için zehirli bir kokteyl gibidir.
Yani kısa yoldan zengin olayım hayallerine kapılmayalım.
Aman diyeyim, bu hafta yaratıcılıkta ve aşkta risk alın ama parada kesinlikle değil, sonuçları tatsız olabilir.
Anlaşıldı. Bir yanda bu havai fişekler patlarken, diğer yanda da haftanın geri kalanı var. İş, güç, günlük koşturmaca. Oralar nasıl?
İşte haftanın diğer meydan okuması da orada, bir o kadar da yoğun bir tempo var.
Bu hafta adeta nefes almaya vaktimiz olmayabilir şekerlerim, öyle mi?
Neredeyse öyle. Çünkü 6. eviniz, yani günlük işler, çalışma ortamı, sağlık alanınız da çok hareketli. İş yerinde telefonlar susmayabilir, e-postalar yağabilir.
Beraber çalıştığımız kişilerle yoğun bir dönem yani.
Evet ve bu yoğunlukta yanlış anlaşılmalara çok dikkat etmek gerekiyor.
Bir de o meşhur terazi tuzağı var. Başkalarının işini üstlenmek.
Ah evet, bu hafta o tuzağa düşme potansiyeliniz tavan yapabilir.
Bir arkadaşın projesine yardım, bir aile üyesinin taşınması.
Aynen, kendinizi başkaları için paralama eğiliminde olabilirsiniz ama bu kendi enerjinizi tüketmek ve o beşinci evdeki yaratıcı patlamayı kaçırmak demek.
Dengeyi korumak şart yani, öncelikleri iyi belirlemek lazım.
Bu haftanın en kritik becerisi hayır diyebilmek olacak.
Peki bu kadar koşturmaca sağlığı nasıl etkiler?
Canım dinleyicim, bedeninin sinyallerine kulak ver, değil mi?
Kesinlikle. Beden bu hafta çok hassas olacak. Özellikle strese bağlı sorunlar öne çıkabilir.
Ne gibi mesela?
El uyuşması, mide ve bağırsak sorunları, boyun fıtığı veya düzleşmesi gibi konular bedeniniz adeta yavaşla diye bağırabilir.
Stres en büyük düşmanımız o zaman.
Her zaman ama bu hafta özellikle. Bir de annenizin ailesiyle ilgili gündemler, evcil hayvanların bakımı gibi konular da bu koşturmacanın içine dahil olabilir.
Vay canına. Bir yanda parti, bir yanda da dağ gibi bulaşık var sanki. Bu kadar kısa vadeli etkinin ortasında insan kaybolmuş hissedebilir.
İşte tam da bu noktada büyük resme bakmak gerekiyor. Çünkü tüm bunlar çok daha büyük bir hikayenin sadece ilk cümlesi.
Nasıl yani?
Arka planda çok daha yavaş ama çok daha güçlü bir etki hazırlanıyor. Satürn ve Neptün kavuşumu.
O büyük kavuşum.
Evet ve bu kavuşum sizin 7. evinizde, yani ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklıklar alanında 36 yıllık yepyeni bir döngüyü başlatıyor.
36 yıl mı? İnanılmaz.
Evet ve bu hafta yaşadığınız her şey o devasal döngünün ilk tohumları aslında.
Yani ilişkilere, evliliğe, ortaklıklara bakış açımız kökten değişecek?
Tamamen. Satürn gerçekler, Neptün hayallerdir. Bu ikisi bir araya gelince gökyüzü size ilişkilerin bir hayal üzerine mi kurulu yoksa sağlam bir temeli var mı diye soracak. Uzun bir süre boyunca.
O zaman bu hafta hayatımıza giren o yeni kişi, mevcut ilişkimizde verdiğimiz bir karar, hepsi bu uzun vadeli planın bir parçası.
Aynen öyle. Bu yüzden aceleci olmamak çok önemli.
Anladım. Bu hafta atılan tohumların meyvesini hemen beklemeyeceğiz.
Kesinlikle. Bu yeni dönemin neye benzeyeceğini, ilk somut sonuçlarını görmemiz Ağustos 2026'yı bulabilir. O yüzden adımlar gerçekçi ve disiplinli olmalı.
Peki, canım yükselen terazilerim, bu anlattıklarımızdan en çok siz etkileniyorsunuz, bilesiniz, değil mi?
Tam olarak öyle. Çünkü yükselen burç bizim direksiyonumuz. Bu tutulma sizin hayatınızın ana senaryosunu, rotasını doğrudan etkiliyor.
Yani bu aşk, yaratıcılık, kendini ifade etme temaları onlar için soyut değil, bizzat yaşayacakları deneyimler olacak.
Kesinlikle. Hayatlarının merkezine oturacak.
O zaman özetle bu hafta bir dönüm noktası. Kaotik, evet ama aynı zamanda inanılmaz derecede yaratıcı ve güçlü.
Çok güzel bir özet oldu.
Bu hafta kelebek etkisine hazır olun canlarım. Attığınız küçük bir adım hayatınızın en güzel aşk hikayesini, en parlak projesini başlatabilir. Terazinin kefelerini bu sefer korkularınızla ve umutlarınızla değil, cesaretinizle ve neşeyle doldurun.
Ben de bu güzel özetin üstüne düşünmeleri için bir soru bırakayım.
Lütfen.
Bu hafta aşkta ve yaratıcılıkta yeni başlangıçlarla ilgili peki gerçekten size ait olan yeniliğe yer açmak için Eğlence veya aşk ile ilgili hangi eski tanımınızı geride bırakmanız gerekiyor?
Muhteşem bir soru. Sizin hayatınızda bu hafta hangi kapılar aralanıyor? En çok neyi başlatmak için heyecanlısınız? Yorumlarda bizimle paylaşın, sohbet edelim.
Evet, merakla bekliyoruz.
Ve tabii ki bu güzel sohbetimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve o tatlı hype lambalarını yakmayı unutmayın şekerlerim.
Aynen, o lambalar yansın.
Şimdi bakalım gökyüzü akrep burçlarına neler fısıldıyor?